<coughs> Fiziksel ve psikomotor gelişime ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu söylenemez? A. Ergenliğe erken giren erkekler girişken ve popüler olur. Bu doğrudur. Ergenliğe erken girmek erkekler için olumlu etkilere sebep olur. İşte çocuk daha girişken, daha popüler, e, çevresi tarafından daha çok dikkat çeken bir birey olur. Ama kızlarda durum farklı, farklıdır. B. Okul döneminin başlarında kaba motor beceriler rahatlıkla yapıldığı gibi ince motor beceriler de yavaş yavaş gelişir. Evet, doğrudur. Okul döneminin başlarında kaba motor beceriler çok rahatlıkla yapılır. İnce motor beceriler de yavaş yavaş gelişir. Okul döneminin sonunda tamamlanır. C. Bebeklik döneminde fiziksel gelişim oldukça hızlı bir şekilde devam eder ve bu dönemin sonlarında bebeğin boyu doğum anındakinin yarısından daha fazla uzamış olur. Evet, doğrudur. E, fiziksel gelişimin en hızlı olduğu ikinci dönem bebeklik dönemidir. E, birincisi arkadaşlar e, doğum öncesi dönemdir ve bebeklik döneminde ortalama elli santim olarak doğan çocuk birinci yılın sonunda yetmiş beş santimden biraz daha fazla olabilir. Bu da doğrudur. D. Okul öncesi dönemde küçük kas gelişimi genel hatlarıyla tamamlanır. Hayır arkadaşlar, zaten B seçeneğini açıklarken bundan bahsetmiştim. Küçük kas gelişimi e, okul döneminin sonlarında tamamlanır. Okul öncesi dönemde çocuklar ince kaslarını kullanması gereken etkinlikleri doğru olarak yapamazlar. Zaten genelde sorular da oradan gelir. K P S S'ye baktığımızda küçük bir çocuk, okul öncesi dönemdeki bir çocuk işte makasla bir şeyi kesemez, boyama kitabını falan boyayamaz. Neden boyayamamıştır diye sorarlar. E. Doğum öncesi dönemin ilk aylarında annenin yaşantıları bebeğin gelişimi üzerinde kalıcı etki yaratır. Evet, doğum öncesi dönemde özellikle ilk aylarda hem çok hızlı bir gelişim vardır hem de hayati organlar oluştuğundan dolayı annenin yaptığı her şey çocuk için çevresel bir faktördür ve kritik dönemdir aynı zamanda bu dönem. O yüzden anne işte ilaç kullanırken, beslenirken ya da psikolojik durumunu e, kontrol altında tutarken dikkatli olmalıdır arkadaşlar.